Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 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 Merhaba ya nur ayni merhaba. Merhaba ya ceddel haseneyni merhaba. Ya mümeyyed ya mümecced merhaba. Ya arusel hafiqayni merhaba. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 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 Merhaba ya Resulallah, merhaba. Merhaba ya Habiballah, merhaba. Merhaba ya seyyidel evveline vel ahirin. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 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 Amin. Subhane Rabbil aleyhi alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve tabi'ine lehum bi ihsan ila yevmiddin. Ya Erhamer Rahim. Şu Mevlid-i Şerif hürmetine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, Gazze'ye ve Müslümanlara yardım eyle. İslam alemine yardım eyle. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yardım eyle. Sıkıntılarını izale eyle. Ya Rabbi ehli küffara karşı, Siyonizme karşı Müslümanları galip eyle ya Rabbi. Şu necip millete Mescid-i Aksa'yı fethetmeyi nasip eyle ya Rabbi. Siyonizmin elinden kurtardığı günleri görmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, şuradaki kardeşlerimizin, bizlerin, hepimizin, memleketimizin ne kadar sıkıntıları varsa şu mevlidler hürmetine izale eyle ya Rabbi. Evimize, ocağımıza bereket, huzur, mutluluk, sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Şerlerden, belalardan, musibetlerden emin eyle. Şu mübarek günler hürmetine, Mevlid-i Nebi hürmetine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine son nefeste hepimize buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bize bu yolu öğreten, şeriat-ı Garra-i Muhammedi'yi öğreten, bizi yola sokan, İnşallah da istikamette devam ederiz. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kudsesi yoluna fevkat tecelli nasip eyle ya Rabbi.
Âli makamlar ihsan eyle ya Rabbi. Onun şefaatine bizi nail eyle. Yolunu bozmaktan, bozdurmaktan cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, borçlu kullarına ödeme kolaylığı, dertli kullarına deva, hasta kullarına şifalar ihsan eyle. Cümlemizi helalinden merzuk kılıp haram lokmalardan muhafaza eyle. Bizi zalimlerin eline düşürme ya Rabbi. Bizi zalim eyleme ya Rabbi. Zulme meyleden, kafirlere meyledenlerden eyleme ya Rabbi. Çoluğumuzu çocuğumuzu namuslu, iffetli, ahlaklı, beş vakit namaz ehli eyle ya Rabbi. Beynamaz olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Güzelce yetiştirebilmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Torunlarımızı, nesillerimizi ehl-i sünnet vel cemaat itikadından ayırma ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Teslimen kethira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.